Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. İlk Brawl Stars dışındaki bir şey çekiyoruz şu anda. Bunun adı Roblox. Bir sürü oyun var. O oyunlarda oynayacağız. Şu anda da e, sum, sumo güreşçisi olacağız, olmaya çalışıyoruz. Bu başka bir oyun. Şimdi bu yüzden de yapmamız gereken şeyleri şunlar. Burada yemek pişireceğiz. Arkadaşlar bakıyoruz. Arkadaşlar iki iskelet oluşturmuşuz. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar attık iskeleti. Şimdi buradan yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz burada kilomuz artıyor arkadaşlar. Arkadaşlar biz şuraya bakalım. Arkadaşlar burada da vuruyoruz, kas gücümüz artıyor. Hepsini yapacağız arkadaşlar. Bu vurmak için arkadaşlar. Bu, bu arkadaşlar şey saldırı amaçlı yaptığımız şey buradaki. Sonra da, da burada savunma amaçlı yapacağız. İstiyorsanız saldırı amaçlı bir şimdi bir üç yüzü yapalım. Arkadaşlar. Ya da bir iki yüz şimdilik yeter. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi şey yapalım. Buradan savunma gücümüzü artıralım. Arkadaşlar. Onu da bir yüz yapsak yeter bence. Arkadaşlar şurada vermek üzere olan bir şey var. Sonra da arkadaşlar bu oyunlardaki olan olmazsa olmazınız peti açacağız arkadaşlar. beş tane bir isteğimiz de geldi. on beş açılıyormuş. Bizde on altı tane var. Umarım arkadaşlar şu bir ihtimali olan gelir. Şöyle arkadaşlar dokuz yüz. Oo arkadaşlar yüzde dokuz ihtimali. Fena değil.
Bir bakayım arkadaşlar petlerimize. Arkadaşlar görünmüyor ama şey yaptık. Arkadaşlar on dört tane dünya varmış. Ne demiş arkadaşlar? Bilmiyorum arkadaşlar, öyle bir şeye bastım. Haydi o zaman şimdi birisine challenge yapalım. Arkadaşlar burada bir tane bebek var. Bebeği yener miyiz acaba? Bebeği yendik arkadaşlar. Şuradan bir tane daha pet açalım o zaman. Yumurta, yumurta neredesin? Neredesin? Arkadaşlar bu yumurta nerede ya? Ha, bir türlü bu ha şurada arkadaşlar. Yani yumurta. Benden neler saklanıyor hiç anlamadım. Arkadaşlar en kötüsü çıktı çıka çıka arkadaşlar. Gerçekten. Yok bu e, takılı kalsın arkadaşlar. Ben hala aynı petimle takılı kalmasını istiyorum. Şimdi arkadaşlar o zaman birazcık yemek yiyelim. Kilomuzu güçlendirelim. Yemek yerine neredeymiş? Buradaymış. Efendim arkadaşlar. Haydi yemeğe başlıyoruz. Arkadaşlar bu bizim kilomuz. Bekliyoruz böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, şey yapabiliriz. Yarın başka bir oyunu daha e, çekeceğim arkadaşlar. Bu yüzden de, de e, şey yapmayı unutmayın. Yemek şey yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Ben bu videolar için çok emek veriyorum. Az önce bir tane Brawl Stars videosu çektik arkadaşlar. Bu yüzden de yani şey yapacağız. Kestim. Yok, yok arkadaşlar, benim de Robux yok. Arkadaşlar seksen dört K. Hayırdır bu? Şeyde arkadaşlar beni yenebileceğini mi düşünüyor?
Arkadaşlar gelmiş bile beni yenebileceğini düşünüyor ya. Ben bu mahalledeki en iyi su dövüşçüsü olmayı düşünüyorum arkadaşlar. O yüz otuz bir kupa bende. Nereden gelmiş? on K. Ama on K tane yapmam lazım. O, o zaman arkadaşlar. Şimdi hemen bu bu öğretmenin yerine yani hemen şey yapacağım. on K yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ama biraz daha çalışıyorum yani. Arkadaşlar boss'u da yenmemiz lazım. O zaman çok fazla kas yapmamız lazım arkadaşlar. Bu video e, videoyu e, şey yap birazcık bu videoda boss'u yenemeyiz arkadaşlar ama diğer videolarda e, şey yapabiliriz, boss'u yeneriz. Star zor da olsa. Arkadaşlar. Şimdi de gücümüzü almaya devam edelim. Arkadaşlar ya da aslında yenebiliriz ya. Eğer şey yaparsak, gücümüzü çok arttırırsak, eğer eğer bir sürü pet açarsak arkadaşlar, boss'u da otomatikman yeneriz yani. Evet arkadaşlar, bu çok e, şey bir haber, iyi bir haber. Ama böyle de seksen dört tane de yapılmaz arkadaşlar yani şimdi. Bakalım bir boss'la savaşalım arkadaşlar şimdi. Evet, boss. yedi yüz elli kalmış Edgar. <laughs> İşte burada arkadaşlar. Bakalım bizi nasıl yenebilecek. Arkadaşlar vallahi bizi paramparça etti. Vallahi bizi bizi e, sanki böyle çerezmişiz gibi yaptı. Çerezmişiz gibi biz yedi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi ağırlığımızı bir sürü arttırırsak eğer belki de e, şey olur. Böyle bizi e, kaldıramaz. Ve bu sayede de boss'u yeneriz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yumurta açacağız. Yumurta abi neredesin sen yumurta abi şurada? Üç tane açacağım arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar. Ay şaka gibi bu da. Ya arkadaşlar bu ne? Şunları kapatsak mı olur arkadaşlar? Şu üçünü. Dur bir de bunu kapatacağım. Bunu da açayım bakayım. Umarım bir umarım çıkmaz. Arkadaşlar bu nasıl bir iş? Böyle. Arkadaşlar vallahi şaka gibi. Ne yapıyor bu ya? Arkadaşlar çok komik durmuyor muyuz ama? Arkadaşlar oraya geçemiyoruz. Ama arkadaşlar bir yirmi kan yaparız yani ya. Ama çok da sorun değil yani. Vücudumuz çok kaslı. Ama yani bir kan yapamayız. Şimdi yapabiliriz. Haydi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bundan sonra başka videolar da gelecek. Arkadaşlar kas gücümüz de artıyor. Arkadaşlar şu anda şey yapıyoruz. Aa, arkadaşlar buradan değil. Şuraya geçiyoruz, geçiyoruz. Arkadaşlar şey gücümüzü de arttırıyoruz ya. Bacak gücümüzü de arttırıyoruz öyle. Az buz değil. Arkadaşlar iki bin yapalım sonra da, da e, şey yapalım istiyorsanız. Teacher'la dövüşelim be. Teacher beni yenemezsin. Eggman'i yenmeye çalışacağım. Çok zor olacak. Oha arkadaşlar. Eggman adındaki şey yendik. Böyle kolay yendik ya. Acaba zar zor da olsa boss'u yener miyiz? Arkadaşlar deniyorum. Oh. Hayır hayır. Going to fight. Arkadaşlar. Ah be arkadaşlar ya. Neredeyse yüzdük boss'u. Bakayım şimdi karşıma çıkabilecek mi o boss? Arkadaşlar şimdi deli gibi vuracağım ben o boss'a. Hoyo.
Hayır, hayır, pardon, pardon. Of. Şu Eggman'i yeni yeni e, şey açacağım. Yumurta açacağım. Eggman iki saniye, iki saniyede yapıyoruz arkadaşlar. Çok İnternet bit barış. Bakın ev iskeletine kadar diyoruz. Arkadaşlar hiç bunu iskelet bir itemiyor bile arkadaşlar. Ha, çok komik. Arkadaşlar valla şimdi ama yumruk gücümü artıracağım arkadaşlar. Yani bu e, savunma değil de galiba. Saldırı şeyi oluyor yani. Ya kilomuzu da birazcık fazla yaparım ki arkadaşlar. Şey yapalım yani onu, onu kilomuz da bizi e, kaldırmakta şey yapsın arkadaşlar. Zorlansın. Arkadaşlar böyle teklifler falan geliyor sürekli. Haydi bakalım. Arkadaşlar şimdi yapıyorum. Arkadaşlar bende yirmi dokuz elmas yok ya. yirmi dokuz elmas yok. Robux. Ya arkadaşlar bu nasıl bir kandırmaca böyle? Yani kim yapmışsa bunu arkadaşlar yani? Ya ne, ne bize e, şey yap, şey yapmış. Bu e, yaratıcıları bayağı bir kullanmış ama yani beni kandıramadı arkadaşlar. Yani bin dört yüz elmas, bin dört yüz Robux hiç yirmi dokuz Robux'a indiren birisini bile görmedim yani hayatımda. Da beni kandırmaya çalışmış arkadaşlar ama tabii ki de ne yaptım? Kanmadık arkadaşlar. Evet arkadaşlar şuraya geçiyorum. Ne? Ne? Arkadaşlar iyi de ha arkadaşlar şurada da. Yiyoruz arkadaşlar yani şimdi bizim Roblox karakteri yok. Arkadaşlar Roblox'u yükleyebil yükleyebilirsiniz. Her türlü oyun var arkadaşlar. Mesela şey oynamak istiyorsunuz. Başka oyunları oynamak istiyorsunuz. Ama bir türlü bulamıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Roblox'a gireceksiniz. Oyunun adını yazacaksınız. Büyük bir ihtimal yani karşınıza e, çıkar arkadaşlar. Çünkü yani Roblox'ta bir sürü kişi var. kırk milyondan fazla da oyun var arkadaşlar. Yani, yani e, olmasa çok e, küçük bir ihtimal olmaması. Şimdi arkadaşlar boss'la dövüşelim. Nerede boss? Gel bakayım boss. Şimdi beni yendi. Arkadaşlar boss beni yendi. Arkadaşlar umarım. Şimdi Eggman'ı iki vuruşta yeneceğiz. Attık Eggman'ı da arkadaşlar. Şey yapmam lazım arkadaşlar. Saldırı yapmam lazım. Nerede? Nerede bu yumruk makinesi? Yumruk neredesin? Yumruk, yumruk. Şurada arkadaşlar ya. Yumruklarımı çok güçlendirmem lazım. Arkadaşlar vuruyorum. Videoda bu çok fazla oldu arkadaşlar. Eggman'i bile yenebiliyoruz. Arkadaşlar şimdi buraya geliyoruz. Evet arkadaşlar burada bekliyoruz. Bakalım. Arkadaş iki saat kırk iki o pet diye böyle bir pet geliyormuş. Muhtemelen çok güzel bir pet. Arkadaşlar ya burada iki saat duramayacağımıza göre o petini maalesef göremeyeceğiz. Evet arkadaşlar bugün bugün bu kadar yapabildik. Hepinize bay bay. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İlk Roblox videomuzda. Videomuzda. Bence ben çok eğlendim. Tabii devamını da yarın çekeceğiz artık. Çekeceğiz arkadaşlar. Hepinize bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.